Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Evden Kaçan Şıp Şıp Ayakkabı'nın hikayesini okuyorum bugün sizlere Kalemtıraş Yayıncılık'tan. Evet, bakalım bizi bu hikayeyi hazırlayan Zeynep Doymuş Yeliz Sazak hanımefendiye teşekkür ediyoruz. Resimleyen Sesil Çokan'a teşekkür ediyoruz. Ee, ve sizlere keyifle okuyorum. Şıp şıp ayakkabı. Evden kaçan şıp şıp ayakkabı. Şıp şıp ayakkabı sahibini taşımaktan çok yorulmuş, artık yalnız yaşamaya karar vermiş. Bir sabah herkes evde uyurken sessizce evden ayrılmış. İlk kez kendi istediğim yere gidebilirim, bütün hayallerimi gerçekleştirebilirim diye düşünmüş. Koşar adımlarla doğruca Luna Park'ın yolunu tutmuş. Karşıdan karşıya geçerken az kalsın eziliyormuş. Çünkü hiçbir araba onu fark etmemiş bile. Çok korkmuş. Heyecanla Luna Park'a girmiş. Ne güzel, işte düşlerimdeki yere ulaştım diye düşünürken bir ayak üzerine basıp geçmiş. Hey, neler oluyor burada? Hey, neler oluyor burada? Neden herkes üzerime basıp geçiyor? Diye bağırmış şıp şıp ayakkabı. Çok sinirlenmiş ama karşısındaki atlı karıncayı görünce hızlı hızlı çarpmaya başlamış. Kalabalığın ortasında zar zor merdivenlerden çıkmış. Tam atlı karıncaya bineceği sırada kafasına bir tekme gelmiş. Merdivenlerden yuvarlanmaya başlamış. O sırada diğer ayakkabılar gülmeye başlamışlar. Şıp şıp ayakkabıyı göstererek şuna bakın, tek başına atlı karıncaya binmeye çalışıyor demişler. Şıp şıp ayakkabı üzüntüyle Luna Park'tan çıkmış, hava kararmış, üstelik yağmur da yağmaya başlamış. Sığınacak bir yer bulmalıyım diye düşünmüş. Bir apartmanın üzerinde durup içeriye girmiş. Yağmurdan sırılsıklam oldum. Geceyi burada geçirmeliyim demiş. O sırada kapı görevlisi ayakkabıları çöp bidonuna atmak üzereyken bizim şıp şıp ayakkabı olanları takip etmiş, görmüş ve gözlemlemiş. Gözlerini kapatmış, tam uyumak üzereyken bir el onu dışarıdaki çöp kutusuna atıvermiş. Sabah büyük bir gümbürtüyle uyanmış. Gelen çöp arabasıymış. Diğer çöpleri alıp uzak bir yere götürmüş. Çöp arabası durmuş.
Diye kapıyı açmaya başlamış. Şıp şıp ayakkabı yuvarlanarak bir çöp yığınının üzerinden düşmüş. Bütün bu olanları bir ıssız ve pis kokan bir yere getirdiler. Neden beni bu ıssız ve pis kokan yere getirdiler ki? Neden? Neden beni bu ıssız ve pis kokan yere getirdiler ki diye başlamış kızgınlıkla ağlamaya. Kimse artık onu silmiyor, kimse artık onu boyamıyor diye düşünmüş. Üstelik herkes onu oradan oraya fırlatıyormuş. Bakın çocuklar, ayakkabının başına neler gelmiş görüyor musunuz? Şöyle bir etrafına bakmış, şöyle bir etrafına bakmış. Bir de ne görsün? Yanında çürük bir domates, diğer tarafında dişleri kırık bir tarak, eski bir koltuk. Ama, ama hayallerim benim bunlar değildi ki. Ben kirpas içindeyim demiş pişmanlıkla. Hatasını anlamış. Tek başına bir yere gitmemeliydim diye düşünmüş. O gece şıp şıp ayakkabı için çok zor geçmiş. Rüzgar onu oradan oraya savurmuş. İçi kumla dolmuş. Bir gün küçük ve bakımsız bir el onu almış, temizlemiş, boyamış ve onu ayağına giymiş. Şıp şıp ayakkabı sahibinin ayaklarında çok mutlu olmuş. O gün anlamış ki şıp şıp ayakkabı kendisine şunu söylemiş. Benim ayakkabılarımı giyen, beni ayağına giyen çocuklar en mutlu çocuklar. Ben istediğim, ait olmak istediğim yere değil ama beni sahip olan güzel ayakkabıları giyen güzel kalpli çocuğun yanında olmak beni çok mutlu eder demiş ve bir daha izinsiz hiçbir şekilde evden çıkmayan şıp şıp ayakkabı, onun ayakkabılarını giyen, onu boyayan, onun cilasını yapan ayakkabının sahibiyle mutlu mesut yaşamaya başlamış. Sevgiyle sundum. Güzel kalbini öpüyorum çocuklarım.